Dostlar merhaba. Bugün size Zodyak botla ilgili tamiri, bakımı, arızalarıyla ilgili bilgi vereceğim ve yapımıyla ilgili bildiklerimi aktaracağım arkadaşlar. Zodyak botumuz gördüğünüz gibi arkadaşlar söndürülmüş vaziyette, alüminyum tabanı çıkarılmış. Sorunum Zodyak botta arkadaşlar arka motor tutucu tahtasının yerinden çıkması, hilallerin arkadaşlar şu hilallerin yerinden çıkması, hilallerin çadıra bağlantı yerlerinden yapıştığı yerlerden çıkması ve denizde motorun yavaş yavaş geriye doğru yattığını gördüm arkadaşlar. Hemen müdahale ettim. Bir yere bağladım. Şu tahta kısmı ön tarafta bir yere bağladım. Motor düşmesin diye arkadaşlar ve denizden hızlı bir şekilde ayrıldım. Karaya çıktım değerli arkadaşlar. Eğer ki siz de öyle bir olay görürseniz, hani su alması problem değil. Hani buralardan su alıyordu az da olsa. Su alması problem değil çünkü zaten şişme bottasınız. Ne kadar su alabilir yani? Alma şansı yok zaten o kadar. Arkadaşlar hemen bu işte yeni olmama rağmen birkaç video izledim. Şu hilallerin arkadaşlar çadıra yapışması için bu arka tahtayı, motor tutucuyu çıkarmamız gerekiyordu arkadaşlar. Onun için hemen şu arkadaki gördüğünüz arkadaşlar su tahliye parçasını çıkardım. Sonra şu çadırı arkadaşlar yavaş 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 zarar vermeden açtım tahtadan. Yapışık çünkü. Arkadaşlar iç taraftaki çadırımızı da yavaş yavaş açtım. Daha sonra şu bölgeyi şöyle açtığınızda bu tahta arkadaşlar, bu tahta gelecektir değerli arkadaşlar. Bu motor tutucuyu öncelikle tamamen çıkarın arkadaşlar. Ama tabii ki bu işle ilgili başarınız varsa, bilmiyorsanız bir motor Zodyak bot tamircisine götürün. O yapsın. Ama ben yaparım diyorsanız benim yaptığım gibi arkadaşlar öncelikle motor tutucuyu yerinden yapışkanlarını sökerek tamamen çıkarın. Çünkü niye çıkarın diyorum. Aslında buralar sağlamdı ama ben söktüm.
Şu hilalleri arkadaşlar, şu hilalleri çadıra yapıştırabilmek için arkadaşlar, şu bölgeye yapıştırabilmek için, iyi sağlam yapıştırabilmek için, çünkü en önemli olan bu hilallerin bota çok sıkı bir şekilde, sağlam bir şekilde tutması lazım. Çünkü bu motor tutucu tahtayı tutan parça bu hilaller arkadaşlar. Bu hilallerden kurtulursa şöyle aşağı doğru yatmaya başlar arkadaşlar. Onun için lütfen yüzeysel yapıştırma yapmayın. Çünkü yapıştırabilmek için şişkin olması lazım. Şişkin bir şekilde yapıştırmanız lazım botu. Arkadaşlar bunun yüzeyindeki eski yapıştırıcıları arkadaşlar temizleyin. Ben hala temizlemedim. Bakın buralarda kalıntılar var. Bu kalıntıları arkadaşlar, eski yapışkan kalıntılarını mutlaka ya satılan yapışkan temizleyici malzemeden, kitlerinden alın ya da kendi çapınızda bir şeylerle, sert, çok keskin bir bıçak olmasın arkadaşlar, ya da şöyle bir kar temizleyiciyle arkadaşlar şöyle şu şekilde yavaş yavaş temizleyin. Çadırdakini de temizleyin. Yavaş yavaş çıkacaktır. Biraz su verip temizleyin. Bakın arkadaşlar kendiliğinden gördüğünüz gibi çıkıyor. İnce bir temizlikle gidiyor. Yani çok da öyle bir temizleyici malzeme, tiner vesaire bir şey kullanmayın. Zarar verebilir arkadaşlar. Ya özel yapıştırıcı temizleyici kullanın ya da benim yaptığım gibi arkadaşlar şöyle bir kar temizleyici ya da şöyle bir bıçakla arkadaşlar, şöyle bir bıçakla, ama çok keskin olmasın. Dikkatli bir şekilde çadıra zarar vermeden arkadaşlar temizleyebilirsiniz. Temizlik yapışması için çok önemli bir faktör arkadaşlar. Temizledikten sonra değerli arkadaşlarım bu işle ilgili yapıştırıcılar satılıyor. PVC esnek yapıştırıcı arkadaşlar. PVC esnek yapıştırıcıyı sipariş edin. Hangi marka modeli beğeniyorsanız onu internetten araştırın değerli arkadaşlarım. Daha sonra da alın, kullanın. Şimdi arkadaşlar şöyle tabanı çıkardıktan sonra değerli arkadaşlarım, telefonu da düşürmeden şöyle anlatayım. Şimdi çadırın yapıştığı şu bölgeler arkadaşlar yapıştırıcı var. Fabrikanın sürmüş olduğu yapıştırıcı var burada arkadaşlarım. İşte bakın ben bunu güzelce şunla temizledim. Bakın burada yapıştırıcılar. Daha sonra arkadaşlar bıçakla arkadaşlar şu şekilde sürerek eski yapıştırıcıyı tamamen bu tahtadan arındırdım arkadaşlar. Arındırıyorum. Hala arındırıyorum. Bu bölgeyi yaptım. Öbür tarafa geçiyorum arkadaşlar. Tabi yanlarını da temizliyorum. Arkadaşlar bakın bu bölge daha temizlenmedi değerli arkadaşlar. Zodyak bot kullanıcılarına belki hani bir nebze belki bildiğim şeyler onlara faydalı bir video olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Bahçedeyim. Ufak tefek sinekler de konuyor. Şimdi şu bölge arkadaşlar. Bakın eski yapıştırıcıyı görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Eski yapıştırıcı burada arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bu eski yapıştırıcıyı tahtadan bıçakla sıyırmak mantıklı ve hasar vermiyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Biraz da zımparalamış oluyor. Daha iyi tutmasını sağlar. Aynı zamanda bu tahtamızın çıkarmış olmak bunun iyice kurumuş olmasını sağlayacak arkadaşlar. Pardon. <coughs> Siz de iyi yaşayın. Arkadaşlar bu bölgeyi şöyle temizleyelim. Bıçakla her tarafını yapışkan sürülmüş her yerini arkadaşlar güzelce bıçağınızla, şöyle bir bıçakla veya başka bir bıçakla önemli değil, kazıyarak eski yapıştırıcıyı alın arkadaşlar. İyice temizlediğinize emin olduktan sonra karşı tarafı da çadır bölgesinde arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bu da karşısıydı. Bu karşı bölgedeki çadırın içindeki yapışkan malzemeyi arkadaşlar ben suyla bir yıkadım. Yapışkan malzemeyi değerli arkadaşlar iyice temizleyin. Burada eskiye dair bir yapışkan kalmasın arkadaşlar. Şu bölgede yapışkan kalmasın arkadaşlar. Şu bölgede bakın içinde görüyorsunuz yapışkanlar var. Temizleyeceğim. Hiçbirini bırakmayacağım arkadaşlar. Daha sonra yeni PVC esnek yapıştırıcıyı sürüp kullanacağım. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.